Sevgili arkadaşlar merhaba. Epeyce bir süredir Instagram TV'de yeni bir video yayınlamamıştım ve bu akşam şöyle güzel bir konu seçip birlikte keyifle sohbet edelim istedim. Ve bu akşam soruların gücünden bahsetmek istiyorum size. Aslında sayfamı takip eden dostlarımız soruların gücünden, kaliteli sorular sormaktan kendimize birçok videoda, birçok paylaşımımda defalarca bahsettiğimi hatırlayacaklardır. Bu konu çok önemli olduğu için belki sık sık yineliyorum. İşte eğitimlerimde, seminerlerimde, paylaşımlarımda aslında soruların, kaliteli soruların ne kadar önemli olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Çünkü bazen kendimize bildiğimiz şeyleri de hatırlatmamız gerekiyor. İşte bu akşam yayınlayacağım bu videoda aslında belki de kendimize sormayı alışkanlık haline getirdiğimiz bazı negatif ya da pozitif soruların neler olduğunu tartışacağız. Ama öncelikle hani neden kendimize biz sorular sorarız ya da işte neden soru sormak bu kadar önemli? Bir kere biz hayatı soru sorarak öğrendik. Yani konuşmayı öğrendiğimiz andan itibaren aslında sürekli bir şeyler sormaya başladık. Hatta bazen konuşmaya başlamadan önce bile işaretlerle, beden diliyle bir şeyleri anlamak için soru sorduk. Bedenimizle sorduk. Sözcüklerimizle sorduk. Ya da işte hep merak ettik ve bir çözüm bulmaya çalıştık. Bir cevap aramaya çalıştık. Bir şeyleri kavrayabilmek için, bir şeyleri tam zihnimizde doğru yere oturtabilmek için. İşte soru sormak bizim aktif düşünce yapımızın ve dolayısıyla hayatımızda olup biten hemen her şeyin temelini oluşturan bu düşünme sistemimizin çok önemli bir parçası. Soruları aslında şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin bir arama motoru düşünelim. Bir Google arama motoru gibi bir arama motoru hayal edin ve buraya siz cinayet resimleri yazdığınızda Google'ın algoritmasında kayıtlı olan bütün sonuçlar içerisinde sizin karşınıza hızlı bir şekilde cinayet resimleri çıkacak. Ama siz sevimli bebek resimleri dediğinizde algoritma size bu defa bebek resimleri ile dolu bir sonuç çıkaracak. Ve aslında bu tamamen sizin elde etmek istediğiniz, aradığınız veriyle uyumlu olacak. Şimdi bu algoritmanın çok benzeri, hatta çok daha karmaşık olanı bizim zihnimiz içinde aslında bir model olarak düşünülebilir. Örneğin tıpkı bir arama motorunun dünyadaki bütün neredeyse web sayfalarını tarayarak onların içerisinde sizin aradığınıza uygun bir sonucu bulduğu gibi bizim zihnimiz de yaşam boyu elde ettiğimiz, en azından şu ana kadar elde ettiğimiz tüm tecrübeleri, gördüklerimizi, okuduklarımızı, dinlediklerimizi, aldığımız eğitimleri, yaptığımız sohbetleri, bütün yaşadığımız olayları tarayarak bunların içerisinde bize uygun, tamamen bizim parmak izimiz gibi bize ait olan sonuçları çıkarıp bize verecek. Ve bunun neticesinde de işte biz bir şey düşüneceğiz, bir şey hissedeceğiz ve en sonunda da öyle davranmaya başlayacağız. Düşüncelerin duygulara, duyguların da davranışlara dönüştüğünü herhalde tekrar tekrar hatırlatmama gerek yok. Ve şu an elde ettiğimiz sonuçların bir zamanlar bir düşünceden ibaret olduğunu da herhalde hepimiz artık tartışmaya gerek kalmadan biliyoruz. İşte bu algoritma mantığı, yani bizim zihnimizde kayıtlı olan anılar ve bütün hatırladığımız ya da hatırlamadığımız deneyimler bir devasa arama motorunun depoladığı veriler gibi aslında ve siz oradan bir bilgi alabilmek, bir done çıkarabilmek için kendinize bazı sorular soruyorsunuz. Örneğin neden ben sürekli aynı şeyleri yaşıyorum dediğinizde zihniniz tıpkı bir arama motoru gibi bütün kayıtları tarayacak ve size hayatınız boyunca tekrar tekrar bir döngü gibi yaşadığınız şeyleri çıkaracak ve bunların neticesinde size diyecek ki çünkü sen zaten hep böyleydin ya da sen çok şanssız birisin ya da işte bak sen hayatın boyunca hep aynı hatalara tekrar tekrar düştün diyecek. Çünkü siz bunu sordunuz aslında. Elde etmek istediğiniz yanıt çok doğrusal bir şekilde bilincinizde, bilinç dışınızda kayıtlı olan verilerin içerisinden işte onu doğrulayacak seçenekleri çıkarmaktı. Ama siz kendinize hayatımda bazı şeyleri yoluna koyabilmek için neler yapmalıyım dediğinizde bu defa algoritma başka yönde çalışmaya başlayacak. Ben neden şanssızım dediğinizde sizi şanssız biri gibi hissettiren tüm deneyimler sıralanacak. Tıpkı katil resimleri ya da cinayet resimleri dediğinizde istenmeyen bu fotoğrafların çıktığı gibi. Ama siz kendinize yaşam deneyimleriniz içerisinde belki de en olgun, güçlü, ciddi bir takım dersler çıkardığınız ve kendinizi güçlendirdiğiniz hatıralarınızı bulabilecek sorular sorduğunuzda bambaşka bir yanıt alacaksınız. Yani neden işte bir şeyleri başaramıyorum demek yerine istediklerimi elde edebilmek için nereden başlamalıyım diyebilirsiniz. Ya da neden sürekli ben aynı döngüyü yaşıyorum demek yerine hayatımda yeni bir sayfa açabilmek için neler yapabilirim diyebilirsiniz. Kendinize güçlü kaynaklarınızın neler olduğunu ya da hangi kaynaklara ulaşabileceğinizi, daha önce benzer hangi problemleri çözdüğünüzü ya da siz bunu çözemeseniz de başka bir örnek olup olmadığını ya da sizin geçtiğiniz yollardan geçen insanların sizden farklı olarak neler yaptığını, buna benzer kaliteli sorular sorduğunuzda zihniniz bu devasa veri tabanından buna benzer yanıtlar çıkaracak şekilde size bazı çağrışımlar yapacak.
Aslında dünya üzerinde milyarlarca insan var ve hepimizin parmak izinin birbirinden farklı olduğu gibi yaşam deneyimlerimiz de birbirinden farklı ve alacağımız sonuçlar, değerlendirme sürecimiz de birbirinden farklı olacak. Örneğin başarı pek çok insan için farklı bir anlam ifade eder. Bazıları için çok para kazanmaktır, bazıları için takdir edilmektir, bazıları için özgür olabilmektir, bazıları için başarı farklı farklı anlamlar ifade edebilir. Ama bizim kendi adımıza bizi tatmin edecek, bizi mutlu edecek ve bize gerçekten iyi hissettirecek bir başarı referansı çıkarabilmek için kendimize doğru soruları sormamız gerekir. Yani bütün bunlar bana nelere mal oldu demek yerine tüm bunlardan neler öğrendim diye sorabilirsiniz. Ya da neden ben bir türlü bir şeyleri başaramıyorum demek yerine yaşadığım bunca deneyim bana nelere dikkat etmem gerektiğini öğretti diyebilirsiniz. Sorular değiştiğinde alacağımız yanıtlar da değişecek ve yanıtlar bizim bir sonraki adımı nasıl gerçekleştireceğimizi belirleyecek. İşte kaliteli sorular sormak bu yüzden çok önemli. Ve kendinize kaliteli sorular sormayı tıpkı bir alışkanlık haline getirmeye başladığınızda artık zihninizin aktif düşünen yapısı değişmeye başlayacak ve siz kendinizi herhangi bir durum karşısında daha yapıcı fikirler üretirken bulacaksınız. Neden yerine nasıla odaklanacaksınız. Suçlayıcı sorular sormak yerine çözüm üreten sorular sormaya başlayacaksınız. Suçu bir başkasına atmanızı sağlayacak ve bunu kolaylaştıracak sorular yerine sorumluluk almak, hayatınızın adeta ipleri kendi elinize alırcasına bütün hakimiyetini kendi ellerinize almanızı sağlayacak bir takım düşünceler üretmeye başlayacaksınız. İşte bu nedenle sorularınız değiştiğinde alacağınız yanıtlar da değişecek ve beraberinde tabii ki duygularınız da değişmeye başlayacak. İşte şimdi artık yapıcı bir şekilde kendinize pozitif ve amaca dönük ve tabii ki gerçekçi iyimserlik içeren sorular sormaya başlayabilirsiniz. Ve kendinizi sizi sınırlayacak ya da vasat düşüncelere götürecek bir soru sorarken bulduğunuzda da lütfen kendinizi minik minik ikazlarla uyarın ve başka ne sorabilirdiniz kendinize, bunu düşünmeye başlayın. Neden diye sormak yerine nasıl diye sormaya başlayın kendinize. Ya da neler mümkün diye sormaya başlayın. Başka hangi seçeneklere sahibim demeye başlayın. Hangi kaynaklarım var ya da şu an hayatımda memnun olabileceğim, beni mutlu edecek neler var diye sormaya başlayın. Eğer bir yerde problem görmek istersek emin olun bunu buluruz. Bir ortama girdiğinizde gözünüze batacak, sizi rahatsız edecek neler olduğunu kendinize sorarsanız işte uyumsuz mobilyalar, dağınık eşyalar, işte farklı farklı şeyler görmeye başlarsınız. Ama bulunduğum yerde şu an bana kendimi iyi hissettirecek neler var diye sormaya başladığınızda bu defa zihniniz size yapıcı ve iyi hissettirecek seçenekleri gösterecektir.
Bu asla polyanacılık değil ve zaten paylaştığım videolarda aslında benim gerçekçi iyimserlik kavramı üzerinde çok fazla durduğumu takip eden dostlarım hatırlayacaklardır. Gerçekçi iyimserlik bir tarafta ayakları yere sağlam basan ama diğer tarafta da size iyi hissettirecek ve daha gerçekten de pozitif bakmanızı sağlayacak bir yaklaşım edinebilmek. Hani karamsar insan bugün hava güzel ama yarın yağmur yağacak derken, iyimser bir insan yarın yağmur yağacak olmasına rağmen bugün hava güzel diyecektir. Kendinize çok iyi bakın ve kendinize kaliteli sorular sormayı lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.